Mx artı n eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi için 3 farklı durum söz konusudur. M sıfırdan farklı ise mx artı n eşittir 0'ın tek bir çözümü vardır. O da x eşittir eksi n bölü m'dir. Çözüm kümemiz bir elemandan oluşur. M 0 eşit n sıfırdan farklı ise çözüm kümemiz boş kümedir. Yani ÇK eşittir boş kümedir. M0 ve N0 ise arkadaşlar çözüm kümemiz gerçek sayılar yani reel sayılardır. ÇK eşittir R'dir. Doğrusal denklem sistemi M1, N1, K1, M2, N2, K2 gerçek sayılar olmak üzere D1 doğrusunun denklemi M1x artı N1y artı K1 eşittir 0. D2 doğrusunun denklemi M2x artı N2y artı K2 eşittir 0. Denklemleri analitik düzlemde birer doğru belirtir. Denklem sistemi çözüm kümesini bulmak demek doğruların kesişim noktasını bulmak demektir. Evet, bu önemli. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulmak demek doğruların kesişim noktasını bulmak demektir. Denklem sisteminde 3 farklı durum vardır. Birinci durum M1'i M2 oranı N1'i N2 oranına eşit değilse çözüm kümemiz tek elemanlıdır. Yani doğrular tek bir noktada kesişir. M1'i M2 oranı N1'i N2 oranına eşitken K1'in K2 oranına eşit değilse arkadaşlar çözüm kümesi boş küme olur. Yani doğrular paralel olduğu için kesişmezler. Doğrular gördüğünüz üzere paralel oluyor. Üçüncü durum M1 bölü M2, N1 bölü N2 eşittir K1 bölü K2 oluyorsa çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Doğrular üst üste olduğu için sonsuz noktada kesişirler. Bu durumda doğrular çakışıktır. Yani çözüm kümesi reel gerçek sayılardır. Dikkat edin, doğrularımız çakışık olduğu için çözüm kümemiz sonsuz sayıdadır. Sonsuz reel sayılardan oluşur. İkinci derece denkleme dönüştürülebilen denklemler, rasyonel denklemler. Fx bölü gx eşittir 0'da fx'in 0'a eşit olan değerlerini bulacağız. Gx'in de 0'a eşit olan değerlerini çözüm kümemizden çıkaracağız. Değişken değiştirme verilen denklem ikinci dereceye dönüştürülecek şekilde dördüncü dereceden denklem çözümünde x kare eşittir t, altıncı dereceden denklem çözümünde x küp eşittir t olarak kök x içeren denklem çözümlerinde de kök x eşittir t dönüşümünü yapacağız arkadaşlar. Köklü ifade içeren denklemler, bu denklemde bulunan köklü ifade kökten dışarı çıkaracak şekilde her iki tarafın kuvveti alınacak. Evet, burası önemli. Çift dereceli kök içeren denklemler çözüldükten sonra bulunan kökleri denklemi sağlayıp sağlamadığı kontrol edilmelidir. Neden? Kökün derecesi çiftse içi negatif olamaz. Dolayısıyla negatif değerleri arkadaşlar çözüm kümemize almayacağız. Mutlak değer içeren denklemler, mutlak değer içeren denklemler değişken değiştirme kullanılarak çözüme gidilebilir. Yani x karenin yerine mutlak değer x kare yazabiliriz. Mutlak değerden kuralı hatırlayın arkadaşlar. İkinci bir yol olarak da mutlak değer için bir pozitif bir de negatif olduğu kabul edilerek denklem çözülür. Evet, bu ikinci yolda kullanılıyor. Bulunan kökler pozitif veya negatif olma durumuyla örtüşmüyorsa çözüm kümesine alınamaz. Burada da mutlak değerin sonucu negatif olamayacağı için eğer çözüm kümemizden negatif bir sayı geliyorsa arkadaşlar çözüm kümemize dahil edemeyiz. Çünkü mutlak değerin sonucu negatif olamaz. İkinci dereceden iki bilinmeyen denklem sistemi, denklem sistemi çözümünü yok etme, yerine koyma ve karşılaştırma yöntemleri kullanılarak yapacağız. Evet, genelde yok etme kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi örneklerimizde sorumuzu çözelim. A artı B eşittir 2, A artı C eşittir 12, B artı C eşittir 4 denklem sistemini sağlayan A, B, C sıralı üçlüsü aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, ne oldu şimdi bu? Evet. Mouse'un azizliğine uğradık. Denklem sistemi sağlayan ABC sıralı üçlüsü aşağıdakilerden hangisidir? Evet, A artı B eşittir 2'ymiş, aynen yazdım. A artı 3 eşittir 12, aynen yazdım. Evet, B ve C'den kurtulmak için arkadaşlar en son denklemi eksi 1 ile çarpıyorum her iki tarafını da. Eksi B eksi C eşittir eksi 4. Evet, taraf tarafa topladığım zaman artı B eksi B'yi artı C eksi C'yi götürüyor. 2A eşittir 10 ise A buradan 5 geliyor. Evet, A 5 ise götürüp yerine yazıyorum. A 5 ise sonucun 2 olabilmesi için B eksi 3. A 5 ise sonucun 12 olabilmesi için C 7. 5 eksi 3 7 sıralı üçlüsü, cevap Bursa. Evet. 2x eksi y artı z eşittir 5. 2x eksi y artı z eşittir 5. X artı y eksi z eşittir 7. X eksi 2y eksi 2z eşittir eksi 10 olduğuna göre x artı y artı z toplamı nedir? Şu ilk ikisini taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Çünkü eksi y artı y artı z eksi z olduğunu gördüm. Dolayısıyla eksi y artı y'yi eksi z artı z'yi götürür. 3x eşittir 12 ise x buradan bana ne gelir? 4 gelir arkadaşlar. Evet, şu ifadeyi düzenleyelim. 4 yani x eksi 2 parantezinde y artı z eşittir eksi 10. X'in de 4 olduğunu biliyoruz artık. 4 eksi 2 çarpı y artı z eşittir eksi 10. 4'ü öbür tarafa attım. Evet, eksi 2 parantezinde y artı z eksi 14 geldi. Y artı z 7. Toplamlarını istiyor. X artı y artı z'den cevap ne geldi bana? 11 geldi. Evet, 600 araç kapasiteli bir alanda bir günde park eden araba ve motosiklet sayısı bisiklet sayısının 6 katından 40 fazla ve bisiklet ile araba sayısı motosiklet sayısının 8 katından 30 eksiktir. Buna göre bu alanın tam kapasiteli kullanıldığı bir günde park eden araba sayısı kaçtır? Şimdi cümlelerimizi oturtacağız denkleme. Arabaya x dedim, motosiklet sayısına y dedim, bisiklet sayısına z dedim. Toplam kapasitem kaç? 600. Dolayısıyla x artı y artı z eşittir 600. Evet, dikkat edin arkadaşlar, ne diyor bana? Şuradan araba ve motosiklet sayısı, bisiklet sayısının 6 katından 40 fazladır. Dolayısıyla x artı y 6z artı 40'tır. Şurada bir bilgimiz daha var. Bir de ne var? Bisiklet ile araba sayısı motosiklet sayısının 8 katından 38. Evet, ilk önce şunu yapabiliriz arkadaşlar. Dikkat edin. X artı y eşittir 6z artı 40 olduğuna göre şurada x artı y yerine 6z artı 40 yazıyorum. Yani 7z artı 40 eşittir 600 ise z buradan bana ne geldi? 80. Yani bisiklet sayısı 80'miş. İkinci ifademden bisiklet ile araba sayısını motosiklet sayısı 8 katından 30 eksiktir diyor. Evet arkadaşlar, o zaman z artı x 8 kat eksi 30 olacak arkadaşlar. 8y eksi 30 olacak. O zaman Yapmam gereken nedir? X artı Z yerine bu sefer 8y eksi 30 yazıyorum. Artı Y. O zaman 8y eksi 30 artı Y eşittir 600 ise Y buradan bana 70 geliyor. 80 artı 70 150. 150 artı X'in 600 olması gerekiyor. Çünkü tam kapasiteyle çalıştığını kabul ediyoruz. Park, otoparkın. Evet. Dolayısıyla 600'den 150 çıktı. Cevap 450. Evet, sözel ifademizi denklemlere döküyoruz arkadaşlar. A küp eksi a kare eksi 4a artı 4 eşittir 0 denklem çözüm kümesi nedir? İlk iki terimi a kare parantezine alacağım. Son iki terimi eksi 4 parantezine alacağım. Tekrar ortak çarpan parantezi geldi. A eksi 1 çarpı a kare eksi 4. Ayrı ayrı 0 eşitleyeceğim. A eksi 1, tabi bu a kare eksi 4 çarpanları 2 kare farkından a eksi 2 çarpı a artı 4, a eksi 2 çarpı a artı 2 diye ayrılır. A kare eksi 4, 0. Bunların 0 olabilmesi için her birinin 0'a eşitlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla a eksi 1 0 ise a 1 olabilir. A eksi 2 0 ise a 2 olabilir. A artı 2 0 ise a eksi 2 olabilir. Çözüm kümemiz eksi 2, 1 ve 2 elemanlarından oluşuyor. Beşinci sorumuz denklem sistemi çözüm kümesi gerçek sayılardır. Sağ taraf sıfırsa sol tarafta komple sıfır gelecek. Yani x'in katsayısı sıfır olacak. 2a eksi 8 sıfırsa a 4 gelecek. Aynı zamanda b eksi 5 sıfır olacak. B eksi 5 sıfırsa b de bana 5 gelecek. A artı B toplamından cevap 9 geldi. Altıncı soru denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Buna göre k çarpı m çarpımı kaç olamaz diyor. Bu tip sorularda reel sayıymış gibi düşüneceksiniz. Reel sayıyı sağlayan değerler dolayısıyla olmayacak. Yani ne demeye çalışıyorum? Mx 5x'e eşit olmak zorunda. Yani m 5 gelirse eksi k da 3'e eşittir. Eksi k eşittir. 3 ise k eksi 3. K çarpı m eksi 15 olamaz. Niye arkadaşlar? Çünkü k eksi m'nin çarpımı eksi 15 olursa çözüm kümesi reel sayılar oluyor. Ama bizden ne istiyor? Boş küme istiyor. Dolayısıyla eksi 15 olamaz. Evet, sorulan bir soru tarzı bu sürekli. Denklem sistemin çözüm kümesi boş kümedir. Evet, o zaman x'in katsayısı, y'nin katsayısının oranı birbirine eşitken sabit terimlerin oranlarına eşit olmayacak. Yani ne demeye çalışıyoruz? K eksi 3 bölü 2K artı 1, 2 bölü eksi 3'e eşitken eksi 5 bölü 11'e eşit olmayacak. İçler dışlar çarpımı yaptım. Eksi 3K artı 9, 4K artı 2'ye. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa 7K eşittir. 7'den K eşittir 1. K'yı götürdüm yerine yazdım. Eksi 2 bölü 5. Evet, gelmedi. Eşit gelmedi. Dolayısıyla K'nın değeri 1. Devam edelim. Denklem sisteminin çözüm kümesi reel sayılarmış. Gerçek sayılarmış. Buna göre m bölü k oranı nedir? O zaman x'in önündeki katsayının oranı, y'nin önündeki katsayının oranı ve sabit terimlerin oranı birbirine eşit olmak zorunda. Yani 2k eksi 3 bölü 2, 5 bölü m artı 1, eksi 4 bölü eksi 6'nın hepsi birbirine eşit olmak zorunda. Eksi 4 bölü 6'yı da sadeleştirdiğim zaman 2 bölü 3 olur. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman 2 bölü 3'e göre, yani 2k eksi 3 bölü 2, 2 bölü 3 eşit ifadesinden 6k eksi 9 eşittir 4 ise k ne geldi bana? 13 bölü 6. Bu sefer de 5 bölü m artı 1, 2 bölü 3 için konuşacağız bunu arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 15 eşittir 2m artı 2'den m ne geldi bana? 13 bölü 2. M bölü k oranını istiyor arkadaşlar.
O zaman birincisini aynen alıp 13 bölü 2, diğerini ters çevirip çarpıyoruz. 6 bölü 13. 13'ler birbirini götürdü. 6 bölü 2'den cevap 3 geldi. 9. soru denklem sisteminin çözüm kümesi tek elemanlıdır. Buna göre A çarpı B çarpı aşağıdaki hangisi olamaz? Tek elemanlıysa ilk ikisine, yani x'in önündeki katsayı ve y'nin önündeki katsayıya bakacağız. Bunların oranı birbirine eşit olmayacak. Yani A'nın 4'e oranı 7'nin B'ye oranı eşit olmaması gerekiyor. Yani A çarpı B 28 olamaz arkadaşlar. 28'den farklı olması gerekiyor ki çözüm kümemiz tek elemanlı gelsin. Evet, 10. soru. Çarpanlarına ayırıyorum. Öyle iki sayı bulacağız ki çarpımlar eksi 4, toplamlar eksi 3. O da nedir? Eksi 4'e artı 1'dir. Yani a eksi 4 çarpı a artı 1 şeklinde çarpanlarına ayırdı. A kare eksi 16, a kare eksi 4'ün karesi 2 kare farkından a eksi 4, a artı 4 oldu. Paydanın 0 düzeltiyorum. Payın 0 olduğu değerleri bulup paydadan da 0 yapan değerler varsa çıkarmamız lazım çözüm kümesini demiştik. Yani a eksi 4 eşittir 0 ise a eşittir 4 geldi yukarıdan. A artı 1 0 ise a eşittir eksi 1 geldi. Ama dikkat edin, aşağıdan da eksi 4 geliyor. Payda 0 olamaz. Dolayısıyla a eşittir 4'ü alamayız. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Paydayı 0 yapan değerleri çözüm kümenizden çıkarmanız gerekiyor. A 4 alınamaz çünkü paydayı 0 yapar. Dolayısıyla sadece tek bir değer var. O da a eksi 1 sağlıyor. Evet, x kare eksi 2x'in karesi çarpı eksi 11 çarpı x kare eksi 2x artı 24 eşittir 0 denklemi çözüm kümesi. Evet, burada değişken değiştirme yapacağız. X kare eksi 2x'e t diyeceğiz arkadaşlar. Yeni ifademiz ne oldu? T kare eksi 11 t artı 24 eşittir 0. Öyle ki tam sayı bulacağız ki çarpımları 24 toplamları eksi 11 olacak. O da nedir? Eksi 8'e eksi 3'tür. Yani bunun çarpanlara ayrılmış şekli nedir? T eksi 8 çarpı t eksi 3'tür. Buradan t 8 ve t 3 gelir. Dolayısıyla x kare eksi 2x'e t demiştik. Bunu 8'e eşitlediğim zaman birinci denklemim artık x kare eksi 2x eksi 8 eşittir 0. İkinci denklemimde ne geldi? X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Şimdi bunu çözeceğiz. Öyle ki tam sayı bulacağız ki çarpımlar eksi 8 toplamlar eksi 2 olacak. O da eksi 4'e 2'dir. X eksi 4 0 ise x 4 gelir. X artı 2 ise x eksi 2 gelir. Sağ tarafı çözelim. Çarpımları eksi 3 toplamları eksi 1 olacak şekilde tam sayılar eksi 3'e 1'dir. X eksi 3 0 ise x 3 gelir. X artı 1 0 ise x eksi 1 gelir. Payda da herhangi bir değer olmadığı için arkadaşlar hepsini alıyoruz. Bakın payda da değişken varsa mutlaka 0 yapan değerleri çıkarmanız lazım. Bunu çok sorguluyorlar. Çözüm kümemiz eksi 2, eksi 1, 3 ve 4'tür. Şimdi x kare mutlak değerli ifade x kare eksi 4 mutlak değer x eşittir 5 eşittir eksi 5 eşittir 0 denklemi çözüm kümesi. Şu mantığı kullanacağız burada. X kare eşittir mutlak değer x'in karesi. Mutlak değerde de bu sorular soruluyor. Burada da soruluyor arkadaşlar. Bu mantığı oturtturun. Mutlak değer x'in karesi eksi 4x eksi 5 eşittir 0. Çarpanlarına ayırıyorum. Bana öyle iki tam sayı gelecek ki çarpımları eksi 5 toplamları eksi 4. O da eksi 5'e eksi 5'e artı 1'dir. Yani bu nasıl çarpanlara ayrılır? Mutlak değer X eksi 5 ve mutlak değer x artı 1'in çarpımı eşittir 0 olmak zorunda. Mutlak değer x eksi 5 0 ise mutlak değer x 5'tir. Veya mutlak değer x eşittir 0 ise mutlak değer x eksi 1'dir. Evet, mutlak değerin sonucu negatif olamayacağı için çözüm kümesi boş kümedir. Burada mutlak değere çok hakim olmamız gerekiyor. Sağ tarafı çözemeyiz. Çözüm kümesi boş küme geldi. Mutlak değer x5 ise x ya 5'tir ya da eksi 5'tir. Çözüm kümemiz o zaman. Bakın parantez içinde de yazıldığına dikkat edin çözüm kümesinin. Küme parantezi içinde eksi 5,5. Evet, mutlak değer sorusu. Mutlak değer içinde x kare eksi 25 eşittir. Mutlak değer içinde x kare eksi 6x artı 5 denklemi çözüm kümesi nedir? Şuradan 2 kare farkı geldi. Ben burayı nasıl parçalarım? Mutlak değer x eksi 5 çarpı mutlak değer x artı 5. Burayı da öyle iki tam sayı bulacağız. Çarpımları 5, toplamları eksi 6 olacak. O da eksi 5'e eksi 1'dir. Burası da mutlak değer x eksi 5, mutlak değer x eksi 1. Evet, mutlak değer x eksi 5, mutlak değer x eksi 5'i götürür ama denklem olarak bunu yani çözüm kümesine bunu düşünmeniz gerekiyor denklemini. Yani x eşittir 5 için çözüm kümemi sağladığını düşüneceksiniz. Çünkü burası 0. Çünkü 0 yutan elemandır. Dolayısıyla x5 için bu ifade sağlanır. X5 cepte. Şimdi şunu çözeceksiniz. X eksi 5, x eksi 5 mutlak değerler birbirini götürdü. Şimdi mutlak değer x artı 5 ile mutlak değer x eksi 1'i çözeceğiz. Yani bunu nasıl çözüyorduk? X artı 5 ya x eksi 1 eşittir ya da x artı 5 eksi x artı 1. Yani hem pozitiflisine hem negatiflisine tek tek bakmamız lazım. X'ler birbirini götürdü. 5 eşittir eksi 1 saçma bir şey geldiği için çözüm kümesi boş küme. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 2x eşittir eksi 4, x eşittir eksi 2. Dolayısıyla eksi 2 ve 5 sağlıyor. Burada bakın mutlak her ikisi de mutlak değerli olduğu için negatif alabiliyoruz. Bir de birinde mutlak değer yoksa mesela sağ tarafta mutlak değer olmasaydı yapmamız gereken neydi? Bir de onu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Mutlak değerin sonucu pozitif mi geliyor, negatif mi? Evet, köklü ifadeler x artı 2 eşittir kök içinde 2x artı 19 ise hemen kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımı iki katından sol taraf ne geldi? X kare artı 4x artı 4, sağ tarafta 2x artı 19 geldi. Düzenliyorum. Evet. Hepsini nereye atmışım? Sol tarafa mı atmışım? Evet, sol tarafa atmışım. X kare artı 2x eksi 15 eşittir 0. Şimdi öyle iki tam sayı bulacağız ki çarpımlar eksi 15 toplamları artı 2 olacak. O da artı 5 eksi 3'tür. Yani x artı 5 0 ise x eksi 5, x eksi 3 0 ise x eşittir 3. Ama kökün derecesi dikkat edin arkadaşlar. Bunu kontrol etmeniz lazım. Kökün derecesi çift olduğu için eksi 5 yazabiliyor muyuz? Ona dikkat etmemiz lazım. Dikkat edin, eksi 5 yazdığım zaman burası ne geliyor? Eksi 3. Kökün derecesi çift olduğuna göre sonuç negatif olamaz. Dolayısıyla eksi 5'i alamayız. Dolayısıyla eksi 5 alamayacağımız için çözüm kümemiz sadece 3 elemanından oluşur. Evet, TYT bilgisi sağlam olması lazım AYT için. Evet, şimdi köklü ifade kök içinde x kare eksi 15x eksi kök içinde x kare eksi 15x eksi 7 eşittir 1. Evet, ifadelerin başlangıç kısımlarının aynı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla x kare eksi 15x'e t diyorum. Dönüşüm yapıyorum. Burası kök t eksi kök içinde t eksi 7'nin ifadesi eşittir 1 oldu. Köklerden kurtulmak için her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımın iki katı, ikincinin karesi eşittir 1. İfademi düzenliyorum.
Evet, bir de bu tarafa atmışız. Tamam. 2t eksi 8 eşittir. Şunu da komple sağ tarafa atmışız. 2 çarpı kök içinde t kare eksi 7t. Her tarafı 2'ye bölmüşüz. Tekrardan katsayıların 2'nin katları olduğunu görmüşüz. 4 eksi t eksi 4'ün karesi t eksi 4 eşittir kök içinde t kare eksi 7t. Evet, bir daha karesini almışız kökten kurtulmak için. Evet, biraz uzun bir soruymuş. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, yani sol taraftan t kare eksi 8t artı 16 geldi. Sağ taraftan da t kare eksi 7t geldi. T kareler birbirini götürdü. At bunu bu tarafa, t eşittir 16 geldi. Bizim t dediğimiz arkadaş kimdi? X kare eksi 15x'ti. O zaman x kare eksi 15x 16 eşitledim. 16 attım öbür tarafa. İfademiz şuna döndü. X kare eksi 15x eksi 16 eşittir 0. Öyle iki tam sayı bulacağız ki çarpımları eksi 16, toplamları eksi 15 olacak. O da nedir? Eksi 16 artı 1. X eksi 16 sıfırsa x 16 gelir. X artı 1 sıfırsa x eşittir eksi 1 gelir. Evet, köklü ifade olduğu için eksi 1 ve 16 sağlıyor mu? 16'da sıkıntı yok zaten. Eksi 1'e bakıyorum. 1 artı 1 artı şurası artılıyor mu ona bakacağım. 16, 9. Evet. İkisini de almak durumundayız bu sefer çünkü her ikisi de sağlıyor. 15. sorumuzdan 16 sorumuza geçiyoruz. Denklemin çözüm kümesi nedir? Şurası çarpanlar ayrılabiliyor. Çünkü çarpımları eksi 12 toplamlar 1 olan sayı buluyorum. Eksi 3'e artı 4. Evet, a eksi 3 bölü a eksi 3 çarpı a artı 4 eksi 1 bölü a artı 4. Evet, a eksi 3 a eksi 3'ü götürdü. Buradan 1 bölü a 1 bölü a artı 4 eksi 1 bölü a artı 4 geldi. Yani 0 eşittir 0 geldi. Ve dolayısıyla çözüm kümemiz reel sayılardır. Fakat paydayı 0 yapan değerleri çıkarmamız lazım. Yani a eşittir 3'ü çıkaracağım. A eşittir eksi 4'ü çıkaracağım. Yine aynı şekilde a eksi 4'ü çıkaracağım. Yani reel sayılardan eksi 4 ve 3'ü çıkarmak zorundayım. Paydayı 0 yapan değerleri hiçbir zaman çözüm kümesine alamayız arkadaşlar. Bu çok önemli bir uygulama. Evet, diğer ders görüşürüz.